Kemal Kılıçdaroğlu bir heyetle Amerika'ya gidiyor Kasım ayında on yedi yirmi beş Aralık'tan önce. Döndüklerinde resmi gezi herhalde, tam bilmiyorum.
Resmi gezi mi bu? Bu. Hı, evet.
Evet. Döndüklerinde Hakan Aygün de var o gezide. Döndüklerinde e, genel başkan yardımcılarından birisi, eski genel başkan yardımcılarından birisi,
Yani o dönemin genel başkan yardımcısı, evet.
tabii o dönemin genel başkan yardımcılarından birisi geliyor e, Gürsel Tekin ve Ateş Ünal Erzan'a diyor ki ya abi diyor ben bir şeye şahit oldum.
Hı hı. Kim bu gelen? İsmini verebiliyor musunuz?
Söyleyeyim yani.
Söyleyin.
Umut Oran.
Umut Oran geliyor.
Evet, Umut Oran diyor ki bugün Umut Oran beni aradı. Dedi ki ben heyette yoktum. Ben öyle bir şey de söylemedim ama ben Ateş Ünal Erzan'ı aradım. Dedi ki söylemiş.
Hı. Siz bunu ilk nereden duydunuz?
Bana söyledi. Ben bir kaynağım sağlam.
Ha.
<laughs> Kaynağım çok sağlam.
Anladım, peki.
Birinci ağızdan duydum. Ve Ateş Ünal Erzan'a diyor ki o genel başkan yardımcısı Gürsel Tekin ve Ateş Ünal Erzan. Ya diyor biz Amerika'ya gittik. Amerika'da işte bu e, kasetlerden haberdardık falan. Yani bunları artık orada görmüşler herhalde. Bu on yedi yirmi beş Aralık.
Ya da bilmişler, bir söylenmiş belki.
Ya bu söylediğiniz ve Ateş Ünal Erzen bunu doğruladı size.
Doğruladı ya.
Ya bu, bu bomba bir şey.
Bomba ya işte ben bunu diyorum.
Yani
Türkiye.
O zaman Can Dün
acayip bir şey.
Ama bomba patlamıyor bir türlü.
şey
Ya patlamıyor çünkü
Yani bomba atıyorsun ama
Savcı
İşte burada
bak.
bomba
abi
patladı.
patlamıyor savcı Sayan.
Paralel örgütle Cumhurbaşkanı'nın dışında kimse mücadele etmiyor.
Savcı
Bir dakika.
Herkes
Sa-
abi o zaman üç Aralık Aralık başında Cumhuriyet Gazetesi'nin ve Can Dündar'ın o ima dolu yolsuzluk haberleri gelecek şeyi o zaman o da onlardan duydu.
halin altına sürdürüyor. Evet. Evet.
Yani
Aynen.
O da onlardan duydu.
kasetler belki seyredilmemiş ama kasetlerden haberdar edilmişler belki. Öyle diyebiliriz.
Efendim belki de seyretmişlerdir.
Hayır. Şimdi
C H P'liler Amerika'ya gezi düzenliyor.
Şeylerin yaptığı A B D gezisi.
Orada paralel örgüt mensuplarıyla görüşüyorlar. Bütün dokümanlar, bütün o neler yapacakları hepsi sunuluyor, briefing veriliyor. Ve bunlar Türkiye'ye döndüklerinde iktidar hevesiyle dönüyorlar. Çünkü on, orada onlara demişler ki sizi iktidar yapacağız. Bu dosyalar açıklandıktan sonra bu on yedi yirmi beş Aralık bunlar hepsi kurgu.
İktidar düşecek.
Tabii düşecek.
Dolayısıyla iktidara siz geleceksiniz.
Tayyip Erdoğan kaçacak. Biz sizi iktidar yapacağız.
Evet.
Acaba kimlerle görüşüyorlar orada? O isimler var mı?
Bilemiyorum.
imamlarıdır, yani imamlarıyla.
Evet.
Yalnız kaynağım sağlamdır.
Tabii imamları da.
Ben kimseye iftira atmam ha.